Selamun aleyküm dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınızdır, iyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Arkadaşlar, eee, bir video çekmek istedim böyle. Eee, Fiat Marea araç alınır mı, alınmaz mı? Sohbet ba- sohbet babında ilerleyecek olan bir video. Öncelikle arkadaşlar şunu bir dile getireyim size. Eee, videomu izleyip Ee, hani izleyen arkadaşlar oluyor, izlemeyen arkadaşlar oluyor veyahut da sardıra sardıra izleyen arkadaşlar oluyor. Hani bunlara hiçbir şekilde girmiyorum. Sadece arkadaşlar videoyu en az hani bir on saniye izlediyseniz lütfen abone olursanız yani aşırı derecede beni mutlu edersiniz ve de kanalıma destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Bunu öncelikle bir belirteyim. Ee, Fiat Marea aracım var. Fiat Marea aracımın içerisindeyim şu anda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an eksi on bir derece gösteriyor. Arabada bir iki derece eksik gösteriyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani eksi on üç, eksi on dört derece civarlarında arkadaşlar şu anda hava. Bugünkü konumuz Fiat Marea taksi alınır mı? Fiat Marea araç alınır mı? Tarzında bir video olacak. Şöyle önümdeki tripoda kamerayı sabitledikten sonra arkadaşlar sohbet babında. Hatta şöyle arabamıza, aracımıza bir ilk marş yapalım. O kontağı kapatayım. İlk marş derken biraz çalıştırdım ben aracı, aracı da arkadaşlar. Şöyle bir marş yapalım, araç çalışsın. Şu önümdeki tripoda ben e, kamerayı sabitleyeyim arkadaşlar. Fiat Marea alınır mı alınmaz mı sohbet babında bir video çekelim sizinle birlikte. İzlemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, ha birçok arkadaşımdan aslında e, yorum alıyorum. Gerek sosyal medya olsun, gerek e, Instagram, gerek Facebook, gerekse YouTube olarak aşırı derecede e, şu e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, piyasanın yükselmesinden dolayısıyla, piyasanın yüksek olmasından dolayısıyla yani düşük bütçeli araçlar böyle altmış, elli, elli beş, yetmiş, seksen bin lira bandında olan bu Fiat Marea'lar biraz daha düşük bütçeli kişilerin, ailelerin, bizim gibi vatandaşların gündemine gelmiş bulunmakta.
Şimdi insanların aklında bazı sorular oluşuyor. Mesela kronik sorunları. Sonuçta aracın ismi bir kere çıkmış. Yani aracın ismi bir kere çıkmış. ona inmiyor sekize diyenin hesabı arkadaşlar. Şimdi alınır mı alınmaz mı konusuna gelirsek neden alınmasın derim. Eğer ki araçta herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı, hani ben öyle kaporta boyaya fazla takılan birisi değilim ama motor mekanik yürüyen aksam sağlam olacak arkadaşlar. Alacağım aracın. Ha ben bu aracı alırken e, yürüyen aksamda bir sıkıntı yoktu ama motor aksamında ufak tefek birkaç problem vardı arkadaşlar. Ben bu e, problemleri bildiğimden dolayısıyla aracı aldım. Almadan önce de bu araca bakacak bir usta ayarladım. Ustayı ayarladıktan sonra ise aracı aldım. Uygun fiyata aldım. Ortalama bir üç dört bin lira üst kapak, termostat, yani ıvır zıvır motor aksamında önemli parçalardan birkaçını değiştirdim ve de sorunsuz sıkıntısız kullanıyorum Allah'a şükür. Hani şimdi bu şekilde bir araç alırsanız kaporta aksamı da e, orta halli. Neden olmasın arkadaşlar? Ustanızı bulun. Bu ara bu arabayı yapacak, e, garantili yapacak bir usta bulun. Bulduktan sonra arkadaşlar gözünüze hiç arkaya bakmasın, direkt aracı alın. Hani şimdi e, en kötü bir Toyota Corolla olmuş. Atıyorum mesela doksan altı model G L'yi seksen beş doksan bin lira. O da elli çeşit yerinden ortadan ikiye bölünecek seviyede araba yani. Bir tek hidrolik direksiyonu var. Varsa dört cam otomatik, varsa yan aynalar, yan aynalar otomatik, varsa bir de kliması var. Temelli kliması olanlar yüz bin lira bandının üstünde zaten şu an bir altı olarak da. Yani bir üç bile alamıyorsunuz arkadaşlar şu an yetmiş, yetmiş beş, altmış, altmış beş bandında. Öyle bir piyasadayız şu an arkadaşlar. Hani bu araçlara bakarak bu araba biraz daha sorunlu mu? Sorunlu. Biraz daha sıkıntılı mı? Sıkıntılı ama şimdi e, kullanımdan kullanıma da değişir. Şimdi sen arabayı çalıştırır. Ne hararet göstergesine bakarsın. Fanın çalışıyor mu bilmezsin. E, te, e, ne derler ona? Antifriz koydun mu koymadın mı? Antifrizin kaç derece ona bakmazsın. Araba sana illaki ister istemez sorun çıkartır. Kışın çıkartır, yazın çıkartır, o ayrı mesele. Ateşleme bobini. Bir kere değiştirirsin üç dört sene.
Eğer taktığın parçada bir sıkıntı yoksa, fabrikasyon bir sıkıntı, üç dört sene, beş on sene. O şansına kalmış. Elektronik parça sıkıntılı yani. Şansını alırsın takarsın arızalı çıkar. Veyahut da alırsın takarsın on yıl gider arkadaşlar. Bu işler böyledir yani. Şimdi Fiat Marea ara, Fiat Marea araba durduğu yerde sıkıntı yaratmaz. Durduğu yerde herhangi bir problem yaratmaz. Durduğu yerde, yani düzgün kullanıldığı şekilde, düzgün kullanan bir vatandaşın elindeyken araç herhangi bir arıza durduğu yere yapmaz. Yani ismi çıkmış arkadaşlar bir kere, inmiyor sekize diyenin hesabı. Yani lafın kısası neden alınmasın derim ben şu piyasada. Ha, a, gönül istemez mi? Atıyorum mesela bir Golf dört almaya kalkarsam bir altı, bir Golf dört bir altı yüz bin lira bandında arkadaşlar. Ona göre kendinize pay biçin. O da e, hasar kayıtlı. Yani motor seviyesi orta derecede, kaporta seviyesi orta derecedekileri yüz bin lira bandında alıyorsunuz. Daha bunun e, önü açık yani, daha da artıyor. Ona bakarak şimdi yani bir Toyota'dan üstün mü? Üstün. Bir e, atıyorum mesela bu araçların bandında ne var? Bir Hyundai Accent'ten üstün mü? Üstün. Konfor olarak da, yola gidiş konusunda da, ağırlıkta da, bagaj hacminde de her türlü üstünlüğü var arkadaşlar. Yani almak isteyen arkadaşların hiç düşünmeden, yani ustada ayarlamalarına ayarlamalarına da gerek yok. Alırken güzel bir ekspere soksunlar. Kendileri anlıyorlarsa kendileri de yapabilirler. Motor aksamında zaten bunlar biraz e, her ustanın yapamayacağı için, bu her usta yapamadığı için bu araçları biraz sıkıntılı araba diye nüksediliyor arkadaşlar. Sadece sorun sıkıntı bu. Mesela bunun üst kapağını ben değiştirirken üst kapaktaki trigger egzantriklerini, daha doğrusu egzantrikleri aparatları var. Kitleyip değiştiriyorlar. Aparatlarıyla birlikte kitleyip değiştiriyorlar ama çoğu usta kitlemiyor. Aparat yok elinde. Adam söküyor, yeniden takıyor. Aynı yerine getirdim diye kafalama hesap. Ondan sonra araba sente atlak. Arabada düzensiz çalışma var. E biz geri ustaya gidiyorum. Bu sefer usta diyor ki senteye atlak takmadım ben. Sentede herhangi bir problem yok aracın. Başka yerlere bakayım. Şu parça değişecek, bu parça değişecek. Ondan sonra yine sorun çözülmüyor arkadaşlar. Bu sefer en son farklı bir ustaya götürüyorsun da sentenin atlak olduğunu, sente atlak senteyi düzeltiyor. Ondan sonra bakmışsın ki araç cillop gibi düzelmiş. Çekiş yakıt konusunda bayağı bir düzelmiş arkadaşlar. Yani demek istediğim şu ki Öncelikle aracı bir ekspere sokun. Aracın kaporta aksamı o kadar önemli değil arkadaşlar. Eğer bu arabayı tercih edeceksiniz, aracın özellikle ve özellikle motor aksamıyla yürüyen aksamında da bir şey yok. Ön takımını üç beş kuruşa değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer araçlardan emin olun daha uygun ön takım yaptırıyorsunuz bu araçlara. Sadece motor aksamını baktırın arkadaşlar. Motorda herhangi bir sıkıntı yoksa, araba araçta antifriz de mevcut ise kesinlikle aracı kaçırmayın. Arabanın motoru kesinlikle iyi olsun yani. Alacağınız aracın. Ondan sonra geriye kalan kozmetik olarak gözünüze hitap ediyorsa araç, aracı hiç düşünmeden kaçırmadan alın arkadaşlar. Yani benim tavsiyelerim bu kadar. Herhangi bir e, sorunu sıkıntısı olan arkadaşlar da olursa YouTube'dan yorumlar kısmından e, bildirirlerse iletişime geçebilirler benimle. Çorum bölgesinde yaşıyorsanız da Çorum bölgesinde e, kaliteli ustalarımız mevcut. Yönlendiririz de, sıkıntı olmaz herhangi bir şekilde. Ondan sonra arkadaşlar bir de bu arabanın e, sıfır yüz, daha doğrusu ben sıfır yüz çekerken sıfır yüz kırk çekmişim. Onun sonradan fark ettim hatta da. sıfır yüz denemesi de kanalımda mevcut. Ayrıyetten ara hızlanma olarak yakıt konusunda çekmiş olduğum bir video var. O da denemelerde mevcut. Hani denemelerde dediğim e, videolarımın arasında mevcut. Arkadaşlar sizden tek ricam da eğer videoyu izlediyseniz sardırmadan sonuna kadar sizden tek ricam kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Biraz abone sıkıntım var. Onu da yani beni biraz rahatlatırsınız. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize bol bol iyi bakın. Kanala da ufak da olsa bir artı bir destek verirseniz şimdiden sevinirim arkadaşlar. Hayırlı günler.